Arkadaşlar ilk kefal günü ve bir tane yapıştırdık. Bakalım ne çıkacak, görmüyoruz daha, kamışı göstereyim şöyle de. Geziyoruz şu anda. Senenin ilk kefali. Geziyoruz. Yavrum yavaş gayrı, hadi bakayım. Yorul gayrı, yorul. Allah Allah. Allah kamış bakın arkadaşlar.
Güzel o balık Mehmet. Senin kadar yok ama.
Güzel.
Vah vah aynısı.
Ah.
Ha yok yok.
Aynı balık.
Çıktı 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 suyun üstüne.
Bir kilo kadar anca bu ya.
İki balık.
Ha?
İki balık aynısı.
Ben
Allah bilmiyoruz da yorulsun bir göreceğiz ne olduğunu.
ben de
Mehmet'im sen telefonla çekiver bakayım, arkadaşlarımız izlesin. Kamışı gösterme.
Az geriye gel.
Hiç gerek yok.
Hem kamış hem şeyi göstersin. Ha.
Talat'ta göster.
Mantar görünsün. Ha. Şimdi balığı göster.
Ha? Ha o büyük la.
Beni göster bakayım Mehmet. Merhaba beyler, bol şans. Senenin ilk kefali, balığa geldik şimdi. Bir tane hemen geçti. Bakalım ne çıkacak.
Dur hemen arıyor bile. <laughs> Ne bileyim ben
<laughs> Kim var ya?
Bu kadar olur.
seksen bir altmış yedi sonu.
Bırak açma bırak ağlasın.
Açmayacağım zaten.
Açma açma.
Ha.
Allah balığımız iki buçuk üç kilo var arkadaşlar. Yorul yavrum bak.
Yoruyor atlet hiç acele etmeleri.
Acele edemem ben Mehmet.
<laughs> İşte biraz sonra vazgeçecek gari şey etmekte.
Biz kırmızı kurtla tutacağız derken muhabbet <laughs> olmuşuk buralarda kırmızı kurtla.
Oğlum
Abi solucan her zaman almıyor. Solucanın aldığı zaman aldığı zaman var.
yat gayrı yavrum hadi bak.
Yok daha anca. Ha, şimdi teslim.
Ah şimdi gitti.
Daha gitmedi.
Gitmez daha.
Gitti gitti gitti.
Acele etti. İyice mi yazsın ama?
Acele etme.
İyice mi yorulsun?
Kuzu gibi gelsin kendisi buraya.
Ha.
Çekil bu arkayı boşalttı. Bak şu çatır bu tarafa.
Acele etmeyin da yorulsun.
Yok be acele etmiyoruz, tamam acele etmiyoruz. Sıkıntı yok. Yattı galiba tamam ya. Onun işi tamam.
Sen biraz daha geri çık bana kalırsa.
Tamam tamam ayarlarız galiba.
Yani yoksa bir türlü olmayacak bu iş.
Korkmasın.
Mehmet beni çek bakayım gülüm. Arkadaşlar geliyor senenin ilk kefali.
Ah! Koçum benim be.
Hoppa.
O işte.
Ya maşallah şöyle gösterelim.
Ah!
Dur dur dur.
Yavaş. Kamışı kırışıyor.
Zapt etmesi de zor ya. Arkadaşlar dur yavrum.
Ulan ulan kaçıracak şimdi balığı.
İki buçuk üç kilosu var balığımızın. Allah bereket versin. Kapat gayrı Mehmet'im.
Bir de ben kendim çekeyim yarı.
Kendi gidecek.
Bir de ben kendim çekeyim yarı.
Kendi gidecek. <laughs>
Evet devam devam. Tam ya ha.
Ah bak çek çek.
Ah.
Bak tam şey tarafında.
Ah maşallah. Bakın arkadaşlar hadi bakalım. Kapat gayrı Mehmet'im. Arkadaşlarımız görsün.
Dur. Bas oraya.
İyi oldu.
Göbeğe bas.